Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere söz vermiştim. Dedim ki bu bütün tasolarımı göstereceğim. Şimdi sözümü tuttum ve göstereceğim arkadaşlar. Hadi teker teker başlıyorum. Şöyle rastgele atalım. Tamam. Theo Hernandez diğer videodan çıkmıştı. Gözüküyor mu? Bakayım. Kamera ne? Kamera nerede? Ha. Gözükmüyor. Biraz gözüküyor arkadaşlar. Bir de Kerem Aktürkoğlu. Bu bende vardı zaten. Düştü. Bende zaten vardı arkadaşlar. Şuradan daha iyi gözüküyor ya. Şöyle. Bakın gözüküyor. Bir tane bu Beşiktaşlı futbolcu. Ama bunun ismini unuttum. Valinto falan diye. Bunu unuttum arkadaşlar. Bir de Manuel Neuer diğer videodan çıkmıştı. Geçen videoda. Bir tane şöyle, bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu futbolcu bile değil. Bu da diğer videodan çıkmamıştı. Bende vardı zaten. Bu diğer videodan da çıkmıştı. Eskiden de bende vardı. Bundan iki tane var arkadaşlar. Bu ne ya? Bu Arda Turan. Arda Turan arkadaşlar çok çıkınca çok sevindim arkadaşlar. Arda Turan. Çıkınca çok sevindim ya Arda Turan. Bir tane Bellingham. Şöyle bir tane adı neydi? Serdar var. Serdar. Bir tane Mauro Icardi var arkadaşlar. Gözükmüyor. Şöyle yap. Ya böyle değil. Heh. Mauro Icardi arkadaşlar. Bir tane Ferdi Kadıoğlu var. Bu boş arkadaşlar. Bakın boş. Boş. Bu Labubu 30'luk. Hangi renk? Pembe renk arkadaşlar. Bu Haaland geçen videodan çıkmıştı. Bu Thomas Müller. Gözükmüyor. Ha, Thomas Müller. Gedson Fernandes geçen videodan çıkmıştı burada. Ferdi Kadıoğlu var. Bu 60 tane taso ediyor arkadaşlar. Osimhen, Victor Osimhen. Bu bana dün çıktı. Bunu videoya çekecektim ama akşamdı. Çekemedim. Çünkü çok karanlık oluyordu.
Lautaro Martinez. Gözüküyor değil mi? Arkadaşlar gözükmediyse gene göstereceğim. Belki gözükmemiştir. Lautaro Martinez. Harry Kane. Bu da dün çıkmıştı bana arkadaşlar. Video çekemedik dün. Çünkü karanlıktı. Videoyu çektik ama yayınlayacağımız an çok karanlıktı. O yüzden yayınlamadık arkadaşlar. Bir tane boş var. Gakpo. Şu boş. McAllister. Madison. Dani Carvajal. Arkadaşlar. Nerede Dani Carvajal? Ha. Arkadaşlar Dani Carvajal'a kardeşime aa diyor. Bağırıyor ya. Buna hep aa diyor. Bağırıyor ya arkadaşlar. Tchouameni. Çok iyi. Burada bir tane boş var. Bir tane şey adı neydi? Upamecano. Bunun okunuşunu bilmiyorum. Sallıyorum yani. Sallamıyorum da şey adı neydi? Okunuşunu bilmiyorum. Ben bunu tanımıyorum. Upamecano'ydu bu. Upamecano evet. Kvaratskhelia. Rodri. Şey Joao Felix. Gözüküyor değil mi? Bunu da bilmiyorum. Cambiaso. Cambiaso. Bu da boş. Burada da Eriksen var. Bu yırtılmış. Galiba Doku ya. Galiba Doku. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu Steve ya. Minecraft'taki Steve. Ama Minecraft'taki Steve değil. Adı aynı. Boş. Lionel Messi arkadaşlar var burada bir tane. Lionel Messi. 30'luk. Ya. Bakın. Inter Miami formasıyla. Arkadaşlar bu Drogba'ydı ama yırtıldı. Bu Drogba 30'luk. Bu da 30'luk. Bakın sesine. Bakın. Bak bu birlik aynı değiller arkadaşlar. Bu 30'luk. Bu da 30'luk. Bu bir tane Free Fire karakteri herhalde. Çünkü üstünde altında Free Fire yazıyor.
Correa 60'lık. Diğerleri hepsi birlik. Bunları da gösterdim tabii ki. Leroy Sané. Leroy Sané. Geçen videoda. Jakobs. Bu da geçen videoda çıktı. Yusuf Fofana. Bu da geçen videodan çıktı. Declan Rice. Bu da geçen videodan. Federico Valverde. Bu da geçen videodan çıktı. Bu da geçen videodan çıktı. Ben Witte diye bir şey. Lautaro Martinez. İki tane kaldı sonuncu. Bir tane Odegaard, bir tane de Koulibaly. Bir de arkadaşlar diğer videoda bütün kartlarımı göstereceğim. Ondan sonra da ya bir tane FIFA ya da bir Brawl Stars ya da bir tane PUBG videosu atacağım arkadaşlar. Bugün çok video gelecek. Haberiniz olsun. Yani bugün en az 4-5 video gelir arkadaşlar. 4-5 video gelir. Hadi kendinize.